Merhaba yön, selamünaleyküm. Karasu'ya geldik. Önce Acarlar'dan Gözü, sonra Yeni Mahalle, arkasından da Karasu'ya gelmiş bulunmaktayız. Burası Karasu. Bayram bitti. Bayram bitiş nedeniyle bayağı bir sakinlik söz konusu. Hava da kötü. Denize girmek de 3 gün falan yasakmış sanırım. Hepsi bir araya gelince bayağı böyle bir sükunet hakim. Yol veriyorum abi, geç diye geçmiyor ya. Ha ne yapayım be kardeşim size be, ne yapayım ben be. Harbiden bu Karasu da var ya. Ya adam ellerini arkaya bağlamış abi. Böyle tın tın geçiyor ya. Araba var, hiç umurunda bile değil adamın ya. Yemin ediyorum değil ya. Nasıl bir saygısızlık, nasıl bir özgüven, nasıl bir şey kardeşim ya. Cepte 5 kuruş para yok dersin. Karasu'nun kralı adam ya. Ya böyle bir şey var mı arkadaş? Nereden alıyor bu insanlar bu özgüveni, ben anlamıyorum ya. Cebinde yemin ediyorum çay içmeye parası yoktur. Dersin elini koymuş götünün üstüne. Dersin Karasu'nun tek sahibi. Bu nasıl bir insanlık türüdür arkadaş ya, anlamıyorum ya. Hala çok kızıyorum ya, öyle kızdırıyorlar da yani. Deniz hala kabarık arkadaşlar. Yani bu denize giren geri çıkamaz, onu söyleyeyim bir sefer. Hiç denize girmeye niyetlenmeyin. Ben kamp alanı arıyorum. Bakalım. Dayı nereden gidiyorum be? Traktör bile yolun ortasından gidiyor abi. Denize giren var mı? Yok. Kenarda oturuyorlar. Ama girenler maalesef yok. Geç abi. Bak ben hemen yol veriyorum. Geç. Yolsa yol kardeşim. Karadeniz çayı. Şurada bir çay içeyim mi ya? Yok ya. Önce gideyim de yerlerimi ayarlayayım. Ondan sonra çay içeriz. Çay kolay.
Hava biraz naneli, nanay. Denize girmek yasak. Zaten sokmuyorlar. Ama hava güzel. Bol temiz oksijen mevcut. Dinlenmek için harika hava. Bir tane şezlong alıp denizin kenarına kurulacaksın. Yanmamak şartıyla gayet güzel olur. Karnım da acıktı ama önce iş, sonra yemek. Yemek işi kolay. Yavaş yavaş abi. Oralarda bir sürü yol kenarlarında tantunici, mantunici her şey var, ne ararsan. Manav, kasap. Domates 50 kağıt vardır burada, fırsattan istifade. Fiyat yazmadığına göre tantunici, bu da uzun atlamacıdır. Fiyat yazmak zorundalar, mecbur yani. Her mekan fiyat listesini asmak zorunda ama bunları asmamış. Selam, Karasu'ya geldik. Burada bir çadır kamp bulduk. Ama güneşin tam altında. Yani buraya çadır kurulur mu? Vallahi çadırınız tek katlıysa sıcaktan yanarsınız burada. Çok sıcak olabilir. Karavanlar var. Karavan var 7-8 tane. Burada ne diyor? Karasu Belediyesi Karsa Çadır Kamp Alanı. Günlük ücret 250 TL. Tuvalet, soyunma kabini, duş ücrete dahildir. Giriş 12'de başlar. Bir sonraki gün 10'da sona erer. Ödemelerinizin fişini lütfen saklayınız. Alkollü içecek getirmeyiniz. Yasaktır falan. Çadır kampımıza lütfen temiz tutalım. Çöp bidonlarını kullanalım. Ya kardeşim, bir tane ağaç yok. Ne var şurada? Bir adet WC var. Bay bayan bir duş var. Onun dışında ne var abi orada? Hiçbir şey yok. Sordum, elektrik yokmuş. Sadece duş ve Tuvalet var. Duş da ücrete dahildir diyor. Ha duş. Yani duş alabilirsiniz diyor. İstediğiniz kadar duş alabilirsiniz diyor. Ya duş dediği de sıcak soğuk su yani. Yukarıdan aşağı soğuk su akıyor. Duş dediği de o yani. Ama ne bileyim, gelmek isteyen varsa burası Karasu 32 evler mevkii. Günlük 250 TL. Bir tane çadır var. Bir tane orada var, iki. Bir tane köşede var. Üç. Üç tane çadır var. 6-7 tane karavan var. Alan büyük yani, öyle dip dibe falan değil. Gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Güzel yer, o kadar kötü değil yani. Ama sadece VC ve duş günlük 250 lira biraz bana şey geldi. Fazla geldi gibi. Ama değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa buyursunlar gelsinler. Karasu 32 evler, Sakarya. Hadi görüşürüz. Semt olarak güzel, temiz ve sakin.
Bir de şu çit arasına.
Şimdi oraya istediğimiz yere kurabiliyoruz mu?
Aynen abi. Orada tuvaletlerimiz var.
Tuvalet var, banyo var.
Tuvalet, duş, soyunma kabinlerimiz var.
Heh, günlük 250 lira.
Günlük 250. Evet.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Yok. Peki şimdi mesela ben kurduğum saatten
Bir gün sonraya kadar 20, 24 saat.
efendim 24 saat.
Aynen.
Yani ne zaman girersem öbür gün o saatte çıkıyorum.
Aynen.
Tamam abi, sorun yok. Ben bir yemek yiyeyim o zaman. Tamam mı?
Olur abi.
Yemek yiyeyim. Çay var mı sende?
Şey,
Varsa ver bir çay içeyim. Yoksa heh.
dökmüşüz abi.
Tamam, sorun yok. O zaman verme. Ben bir yemek yiyeyim.
Olur abi.
Artık bir saat sonra gelirim, kurarım buralara bir yere.
Tamam abi.
Bir gün, iki gün artık duruma göre bakacağım.
Olur abi.
Birileri gelecek. Eğer gelirse 2 gün kalacağım. Gelmezse.
Olur abi.
Yemek yeme yeri burada nerede var en yakın? O oraya geç.
Abi.
Orası kafe gibi, restoran gibi bir yer abi. Böyle şey, halk işi, halk işi.
Abi Çepni İnşaat var ya.
Heh.
Şurada Asel Gayrimenkul var. O taraf değil, o taraf değil, şu taraf.
Ha tamam. Tamam, aradan.
Bira verin. O arada şey var. Turgay Usta dürüm.
Tamam, halk işi değil mi abi? Öyle kazıklanmayalım abi.
Aynen abi. Dürümcü abi.
Ona girdim 500 lira para ister o.
500 lira. Abi orada bir dürüm yersin 120 lira falan.
Vallahi ister abi. Tamam abi, ben yemek falan yiyeyim.
Olur abi.
Etrafı şey yapayım. Bir de şu arkadaş mesela aracı ben oraya bırakıyorum. O paralı mı orası?
Abi normal dışarıdan paralı ama kamp yapacağın zaman ücret.
Ha, kampa geldiğim zaman ben o arkadaşa söyleyeyim bak, demin yazıyordu bir şeyler.
Kampta hiç
Gerçi ben arabayı alıp geleceğim mesela. Şimdi gelince söylerim, tamam mı?
Hangi arkadaş abi?
Ya şu araç ya, yolun kenarında işte.
Ha, orada ceza yazıyorlar abi.
He?
Ceza yazıyorlar.
Tamam. Ya yazmasın abi, kampa geleceğiz.
Parkomat ücreti.
Bir de yani yol parası mı verelim şeye?
Tabii abi ama o şeyden.
Tamam.
Belediyeden.
Tamam abi, ben yemek falan yiyeyim geleceğim hadi. Görüşürüz abicim. Tamam, anlaştık. Geldiğimiz saat çıktığımız saat aynı. Sorun yok. Buraya kuracağız. Selamünaleyküm. Bugün 25 Haziran 2024. Günlerden salı. Burası Karasu kamping alanı. Ben dün akşam geldim. Burada bir gece konakladım. Bu akşam buradan ayrılacağım. Ayrılmamın sebebi 250 TL günlük istiyorlar. O yüzden para varsa ben yokum arkadaş. Para verip de tatil yapmak bana uymaz. Ben bu çadırı 4+1 Arpenaz 4+1 olarak Decathlon'dan aldım. Çadır Flash Black. Bu gece konakladım. Gerçekten mükemmel tasarlanmış. Zor hava koşullarına kesinlikle dayanır diye tahmin ediyorum. Akşam çok rüzgar vardı ama içeriye hiç rüzgar almadı. İsterseniz alıyor, istemezseniz almıyor. Flash bellek olması, içerinin siyah olması, güneş geçirmemesi, rahat bir uyku uyumayı beraberinde getiriyor. Gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlara tavsiye ediyorum şiddetle. Vallahi alın. Pişman olmazsınız. Çadır bir sefer alınır. Her zaman kullanılır. Yani BİM'de MİM'de bir sürü çadır var. Onları da kötülemiyorum. Otomatik çadırlar. Onlar da güzeldir ama bunlar böyle birkaç kişi kalmak için. Kalabalık aileler için. Vallahi biçilmiş kaftan. Kurması çok kolay. Tek kişi kurup tek kişi toparlayabiliyorsunuz. Yani reklamını yapmıyorum ben bunun. Ama kamp sever arkadaşlara mini bir tavsiyede bulunuyorum. Eğer çadır alacaksanız azıcık kıyın paraya. Bir sefer alın bunu. Vallahi bir daha da arkanıza bakmayın. Yaz kış dört mevsim istediğiniz yerde kurup tatil yapabilirsiniz. Bu işle ilgilenen arkadaşlar var. Böyle kampçılık sevdasıyla yanıp tutuşan arkadaşlar için. Vallahi 10 numara 5 yıldız diyebilirim. Hani ben aldım siz de alın diye reklam yapmıyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Öyle bir niyetim de yok zaten. Decathlon'u hiç tanımam, bilmem etmem. Yakın akrabam da değildir.
Ama kampçı arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Böyle güzel birkaç günden beri denize girmek yasaktı. Bugün serbest bıraktılar. İnanın sahil boyları bakın görüyorsunuz. Ne kadar dolu ve ne kadar canlı olduğunu buradan görün. Ama biraz hangi akla hizmet ediyor ben onu da anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum yani. Bir şey verirsin de karşılığında alırsın abi. Neyin parasını alıyorsun? Bakın şöyle yatak odasını göstereyim. Vallahi mükemmel. İki tane de uyku tulumum var. İnanın eksi 40 derece, eksi 20 derecelere çıkın. Tulumu giyin. Yemin ediyorum sabaha fırın gibi kalkarsınız. O derece sıcak. Kampçı arkadaşlara duyurulur. Hadi yine eyvallah.